Herkese merhaba. Şimdi de Philips Azur iki bin altı yüz buharlı, şok buharlı ütümüzü tanıtacağım. Ütümüzü fişe takmıştık. Evet, ütümüz şu an ışığımız yanıyor. Şöyle görsel bir bakalım. Ütümüzde herhangi bir kırık, çatlak, eksik bir yerimiz yok. Yüzeysel çizilmeler var. Bunu da böyle söylemiş olayım. Evet, su püskürtmemiz aktif çalışıyor. Isı ayarımız çalışıyor demiştik. Evet, ısımız şu an maksimum düzeyde. Bu şok buharımız. Evet, şok buharımız aktif çalışıyor. Şimdi de sürekli buharımızı açıyoruz. Evet. Tuşa basmadan sürekli ütü yaparken buhar gelmesini istiyorsak da yine bu düğmemiz açık olacak. Siz de duyuyorsunuz. Şu an zaten buhar da gelmekte. Evet. Ütümüzde işimiz bittikten sonra veya sürekli buhar istemiyorsak kesinlikle sürekli buhar kısmımızı kapatıyoruz. Asıl püf noktası budur. Yine şöyle gösterelim. Evet. Su dolum kapağımız yine açılıp kapanıyor. Bakın gördüğünüz üzere kesinlikle buhar gelmez. Ne zaman ki sürekli buharımızı kademe kademe açarsak ütü yaparken anında buharımız gelmiş olur. Bu esnada yine şok buharımızı da kullanabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.